Tazeler efendim, buyurun, buyurun. Taze simit. Bizim bahçeden buyurun efendim, buyurun. Hangisi?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyur beyim.
Beyim, ben bir emriniz yoksa gideyim.
Otur Cumali, bir çay içelim.
Hemen söylüyorum.
Gel bakalım. Şu bizim konağı satın alan Çıracızadelerin Azelya Hanım var ya, onu bir soruşturmanızı istiyorum.
Hayır mı? Bir musibet mi var usta?
Var mı yok mu onu anlayacağız. Sen hele bir soruştur. Yalnız bu meseleden kimsenin haberi olmasın. Bilhassa Kamran'ın. Evet. Allah şükür. He Cumali, ne var ne yok?
İyiyiz beyim. Yaramazlık yok çok şükür.
Epey oldu oturup bir lafın belini kıramadık seninle.
Başın yeterince kalabalık beyim.
Eskiden ne çok oturur ne çok konuşurduk değil mi? Çocuklar büyüdü, dert de büyüdü.
Allah başka dertlerini göstermesin.
Amin. Yusuf nasıl?
Yusuf nasıl olsun iyi.
Ha, iyi adam lafının üstüne.
Seyfettin Bey.
Hayrola Yusuf?
Besime Hanım'ı hastaneye bıraktım.
Bir şey mi oldu?
Ha yok yok, Besime Hanım iyi. Neriman Hanım sağ tarafına inme inmiş, haber ver dediydi. Müjgan, sır tutabilir misin?
Sırrına göre değişir.
Zamanında annem bunu babama vermiş. Sonra ben doğmuşum. Anlayacağım benim mayam da, özüm de bu. Senin olsam ya.
Yusuf.